Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Catsnackbar sezon iki gameplay part yüz yirmi altıya hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, bayağı oldu. Ulan var ya, hayatımda hiç kiralamadığım gerginlik bu. Ulan var ya. Tik tak tik tak, saatli bir bomba. Adam öldü. Sik sok sik sok şey saatli bir bomba. Sik sok ne alaka amına koyayım. S C S C Artık maksama zamanı geldi. Dükkan safhasına hoş geldiniz. Şimdi beş yüze yapasım var diyelim. Dur. Şunların hepsi bağlı. Ada. Bam. Egizi Max. Ulan seri katillere benzedi. Ha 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 ha. Seri katil. Spike giren Harry. Tanrı zaman çıkıyoruz. Bana yeni yerde görürsek aa, bir tane yükseltir ipuçları ya. bir nokta dört olsun. Ayrıca elması yükseltebilirim.
Ulan var ya. Uykum geldi amına koyayım. Gecelerin gel, gecelerin gündüzü. Ah be, o şarkı neydi öyle? Tik tak tik tak saat gibi bomba. Abi. O, o neydi? Abi, abi rap şarkı söylüyor. Dedi şey, beni tanı yarrak. Beni tanı yarrak lafını koyayım. Aa, saat yüz milyar. Paralar firar, babalar firar.
Ah bak. At hırsızı. Yemin ediyorum at hırsızı. Babalar firar, paralar firar. Aa, saat yüz milyar. Babalar firar, paralar firar, babalar bilmem ne. Ama babalar şey hoşuma gitmedi yine. Bitcoin hastalığına yakalandı. üç yüz elmas. altmış dört elmas. Üç şey aldı. Bodyguard Paris geldi arkadaşlar. Bodyguard'ısı eli götüne amına kodum Paris'teki şişko rapçi orospu çocuğu. Amına kodum gurbetçi orospu çocuğu. Gidebildim mi memleket, memleketine daha. He he. Amına kodumun çocuğu gidebildim mi memlekete daha.
Sen ben evet abi memlekete gidiyorum lan opera ya. Gördü gider gördü. Alın üstüne ananın gözüne sikeyim sen. O go Gorda nasıl gitsin geri zekalı. Amına kodumun şişko oynadı seni. Senin tanrı belanı tanrı belanı versin Tom Jerry'deki faresini. Şişko herif seni. Eh. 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 Rock and roll bebeğim. Sarhoş. Avlanıyorsun. Puflanıyorsun. Avlana avlana avlanıyorsun. Avlanıyorsun. Puflanıyorsun. Ah. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir Catsnackbar sezon iki gameplay part yüz yirmi altı sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Ve bye bye.